Kanka ilkten boşa alıyorum değil mi biliyorsun?
Lütfen abi ya, böyle şeyler sorma bak.
Ha, benim ehliyetim var, yanlış anlama yani.
Fatih yavaş. Çocuklar var. El frenini indir.
Ah işte Fatih gidiyor.
Bas gaza baba. Boşta gidiyor amına koyayım.
Bırak boşta gitsin gazı. Gaza basma. Eko gaza basma. Sağa çek biraz. Ga çek çek. Ga Fatih araba sürmeyi nerede öğrendin lan sen?
Kanka G T A'dan öğrendim ben.
<laughs> Yavaşla, yavaşla ora biraz, yavaşla.
Abi sen bırak bana.
Frene bas. Lan frene bas.
Ya ben kaç bastım?
El freni.
Oha kırkta gidiyorum.
Fatih yavaşla dediğim zaman yavaşla.
Tamam. Tamam.
Burnunu şuraya ver. Tamam, dur.
Bu kadar mı?
Çık geri döndüreyim.
Abi geri döndüreyim diyor ya.
Durduruyorum videoyu.
El freni indirme. Komple astın değil mi?
Ha, indireyim mi?
Titriyor araba.
Araba geliyor. Dur araba geçsin.
İndireyim mi şey?
Geçer mi ki araba?
Dur indirme dur.
Bu da acemi ya.
Kapatsana şeyi. Aynen.
Kapama kapama.
Ya bırak, ben dörtlüleri niye yakayım?
Bas debriyaja.
Bastım.
Vitesi bire tak. Bire. Dur. Ha. Şimdi bak. El freni de bana bırak. Hafiften devri şeyi çek, hafiften gaza bas. Debriyajı hafiften çek. Ha, hafif, gaza hafiften bas.
Çok hafif ha.
İbre ikiye gelsin. iki de sabitle.
Kaldır debriyajı. Debriyajı kaldır, titriyor araba.
iki, iki de sabitle. iki bak. Gaza önce bir ayarla. Gaza gel, gaza gel. Dur, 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 dur. Ha, o, o ayağın öyle kalsın.
Ha.
Debriyajı yavaş yavaş kaldır. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Dur, dur yapıyorum.
Stop edecek, kaldır.
Oğlum dur, arkada adam var. Dur, dur arkada adam var. Ona izlersin. Bekle dur. Yavaş. Yavaş. Gaza, gazı bırak. Gazı bırak.
Oo baba.
Gazı bırak. Yani yavaş git.
Ya baba sen bıraksana bana.
Fatih yavaş. Fatih gazı bırak. Sikerim el freni çekerim. Gazı bırak.
Tamam gazı bırak.
Bırak bu hızla bir hafif sokun yeter. Kırmızı arabanın önünde dur.
Kanka panik yapma ya.
Tamam sen bana bıraksana.
Tamam, kırmızı arabanın önünde.
Ben bakmadan bile kullanıyorum.
Fatih kırmızı arabanın önünde dur.
Allah Allah.
Baba dörtlüleri kapatın ya, rezil olduk.
Yok, şurada dur. Şurada dur.
Vallahi rezil oldum ya.
Şurada dur. Bak debriyaja bas, frene bas. Debriyaja bas. Frene bas.
Böyle.
Stop ettirdi.
Geri zekalı herif ya.
Ne oldu abi?
Debriyaja bas.
Bastım.
Beynini siktim salağa. İn.
İn, in abi amına koyayım senin ben.